Fenerbahçe Mannheim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini taraftarlarımızla birlikte dernek lokalimizde izleyeceğiz.
Beş tane gol atacak.
üç bir Fenerbahçe.
Benim aklımdan dört geçiyor.
Ee, en büyük Fenerbahçe diyorum.
dört bir.
Bugün de düğünü şıkır şıkır yapalım.
Ay hadi inşallah.
üç iki.
Fenerbahçe üç, Galatasaray bir.
Yani en kötü beraberlik diyorum ama üç iki alacağımızdan eminim.
Hepsi çok sinirli ya.
Vallahi çok sinirliyim, gelme.